Bu gerçek hikaye, kayıp bir gencin eve dönüşünün, askeri sırların ve ailelerin bitmeyen acısının dokunaklı bir anlatısı. Buzların altından çıkan gerçek, yıllar sonra bile şaşırtmaya devam ediyor. Ekim iki bin beşte iki dağcı Mendel buzulundan aşağı iniyordu. Zirvenin yaklaşık üç yüz metre altında, kayaların yanında hareket eden bir kumaş parçası dikkatlerini çekti. Yaklaştıklarında asla unutamayacakları bir şeyle karşılaştılar. Buz ve kara neredeyse tamamen gömülmüş bir ceset. Cesedin bir erkeğe ait olduğunu anladılar. Yüzü yere dönüktü ve kolları iki yana açılmıştı. Kafası ezilmişti ve yakından baktıklarında bir ayağının da olmadığını fark ettiler. Zamanla yüzü tanınmaz hale gelmişti. Ancak hala kalın sarı saçları vardı. Dağcılar bunun şanssız bir dağcı olabileceği düşündüler. Peki bu adam kimdi? Sonra bir sırt çantası gördüler. Ancak çanta değil, bir paraşüt olduğunu fark ettiler. Dikkatlice baktıklarında kumaşın üzerinde U S Army Air Corps yazdığını gördüler. Bu Amerika Hava Kuvvetleri'nin eski adıydı. Pearl Harbor saldırısından önce kullanılan bir terim. Kârı cesetten temizlediklerinde üniformasının açıkça İkinci Dünya Savaşı'na ait olduğunu anladılar. İkinci Dünya Savaşı'ndan bir asker Kaliforniya'da mı? Garip. Ancak o dönemde Amerika'nın batısında birçok gizli operasyon yürütülüyordu. Acaba bu asker hiç açığa çıkmamış bir gizli görevde miydi? Dağcılar durumu yerel polise bildirdi. Birkaç gün içinde özel bir askeri ekip cesedin bulunduğu yere geldi. Öncelikleri kalıntıları laboratuvara götürmekti. Ancak cesede zarar vermemek için cesedi içinde olduğu buz bloğuyla birlikte taşımak zorunda kaldılar. Çünkü kafası hala buzun içindeydi. Laboratuvarda adli tıp uzmanları buzun üzerine su püskürterek cesedi yavaşça çıkardılar. Dokulara zarar vermemek için dikkatli olmaları gerekiyordu. Sonra kişisel eşyalarını incelemeye başladılar. Bir asker kimlik plakası buldular ancak ne yazık ki okunamayacak kadar hasarlıydı.
Araştırmacılar silik yazıları okumak için U V ışık gibi araçlar kullandılar. Plakada E O A M harfleri yazıyordu. Askeri arşivleri taradılar ancak bu harflerle eşleşen bir isim bulamadılar. Ancak üniformanın ceplerinde başka ipuçları vardı. on bir adet bozuk para, bir dolma kalem, bir kağıt parçası. Kağıtta ne yazıyordu? Gizli bir mesaj mıydı? Bu kez F B I'ın da kullandığı gelişmiş bir belge analiz cihazı kullandılar. Cihaz silik yazıları okuyabildi. Bir şifre miydi? Hayır. Birkaç mizahi dizi olduğu ortaya çıktı. Askerler arasında yaygın olan şakalardan biri olmalıydı. Eğer bu asker gizli bir görevde değildiyse orada ne işi vardı? Dünya Savaşı sırasında Sierra Nevada gökyüzü oldukça hareketliydi. Pilotlar yakındaki birkaç üste eğitim alıyordu. Ne yazık ki öğrenci pilotlar arasında uçak kazaları çok yaygındı ve bu bölgede birçok kaza yaşanmıştı. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Kings Canyon Ulusal Parkı çevresinde yaklaşık elli kayıp uçak kaydedildi. Bazıları asla bulunamadı. Peki bu pilotu uçağına nasıl bağlayabilirlerdi? Ceplerindeki bozuk paralar bir ipucu olabilirdi. En yeni bozuk para bin dokuz yüz kırk iki yılına aitti. Bu yüzden kazanın bu tarihten sonra gerçekleşmiş olması gerekiyordu. Askeri arşivleri taradıklarında sonunda bir ipucu buldular. on sekiz Kasım bin dokuz yüz kırk ikide Sacramento'daki Mather Hava Üssü'nden yedi askeri uçak bir eğitim uçuşu için havalandı. Sadece altısı geri döndü. Bu uçaklar Beech on sekiz modeliydi. Navigasyon eğitimi için kullanılan çift motorlu uçaklar. Askeri kayıtlar savaştan iki yıl sonra bin dokuz yüz kırk yedide pilotun cesedinin bulunduğu bölgede bir uçak enkazının keşfedildiğini gösteriyordu. Ancak bir şey tutarsızdı. Resmi belgelerde dört mürettebatın toplu bir mezara gömüldüğü yazıyordu. Eğer dördü zaten gömülmüşse, bu beşinci adam kimdi? Araştırma ekibi aniden başka bir ipucu buldu. Uçaktaki dört mürettebatın listesi. Bu listede Leo Mustonen adında Minnesota'lı yirmi iki yaşında bir pilot öğrencisi vardı. İsminin harfleri cesedin üzerindeki plakadakilere benziyordu. Ancak emin olmak için daha fazla kanıta ihtiyaçları vardı. D N A testine başvurdular. Mitokondriyal D N A kullandılar. Bu D N A anneden çocuğa geçer. Ancak Mustonen ailesine ulaştıklarında anne tarafından D N A örneği verebilecek kimsenin hayatta olmadığını öğrendiler. Ancak başka bir yol vardı. Eleme yöntemi.
Araştırmacılar uçaktaki diğer üç pilotun ailelerinin D N A'larını inceledi. Şans eseri bu aileler D N A örneği vermeye razı oldu. Test yapıldığında hiçbiri cesette eşleşmedi. Sonuç olarak cesedin Leo Mustonen'e ait olması gerektiği sonucuna vardılar. O zamanlar sadece yirmi iki yaşındaydı. Pilotun kimliği çözülmüştü. Ancak plakadaki isim neden doğru değildi? Askeri bir raporda Leo'nun ikinci adı yanlış yazılmıştı. Tam adı Leo Arvid Mustonen olmasına rağmen raporda M harfi hatalı eklenmişti. Ancak hala garip bir şey vardı. Askeri yetkililer dört cesedin gömüldüğünü, eğer buzda bulunan ceset Leo'ya aitse o zaman dördüncü ceset kimdi? Gerçek ortaya çıktı. Ordu ailelere önemli bir detayı söylememişti. Gerçeği saklamışlardı. Uçak enkazı bulunduğunda gömülecek hiçbir ceset yoktu. Peki ne yaptılar? Aileleri rahatlatmak için sahte bir mezar hazırladılar ve cesetlerin bulunduğunu ancak tanımlanamadığını söylediler. Böylece dört askeri bir mezara gömdüler. Ama gerçekte o mezar boştu. Leo Mustonen'in kalıntıları yirmi dört Mart iki bin altı Cuma günü memleketi Minnesota'da toprağa verildi. First Lutheran Kilisesi'nde düzenlenen cenaze törenine yaklaşık yüz kişi katıldı, iki yeğeni de dahil. Askeri tören Mississippi Nehri yakınındaki Evergreen mezarlığında gerçekleştirildi. Leo Mustonen, on sekiz Kasım bin dokuz yüz kırk ikide Sacramento'daki hava üssünden kalkan A T yedi eğitim uçağına bindikten sonra kaybolduğunda sadece yirmi iki yaşındaydı. Yıllar sonra uçağın motoru ve bazı parçaları uçuş rotasından çok uzakta bulundu. Uçaktaki dört kişinin hepsi kazada hayatını kaybetmişti. Mezarlıkta üç kez saygı atışı yapıldı ve askeri cenaze marşı çalındı. Ordu cenaze masraflarını üstlendi. Tıpkı görev sırasında ölen diğer askerler gibi. Yapılan araştırmalara göre Leo Mustonen okulunda birinci olan, bilimde başarılı, okul bandosunda çalan ve aynı zamanda bir sporcuydu. Çocukluğundan beri uçma hayali kuruyordu ve pilot olmak istiyordu. Leo Mustonen memleketinde yıllarca onun için yas tutan annesi Anna'nın yanına gömüldü. Artık o dağlarda yalnız değil.
iki bin yedide Leo'nun bulunmasından iki yıl sonra mürettebattan bir diğeri olan Glenn Moon'un cesedi de bulundu. Diğer iki kişi ise hala Sierra Nevada dağlarında kayıp. Bu hikaye askeri sırların, ailelerin acılarının ve tarihin gizemlerinin iç içe geçtiği bir olay. Amerika Birleşik Devletleri ordusunun yaptığı şey, ailelere boş bir mezar göstererek onları avutması, anlaşılabilir olsa da kabul edilebilir değil. Bir anne ve babanın yıllarca boş bir mezara ağladığını düşünmek bile yürek parçalayıcı. Umarım hiçbir ebeveyn evladının acısını yaşamak zorunda kalmasın.